Merhaba sevgili öğrenciler. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersimizde örf ve adetlerimizde dinin izlerini göreceğiz. Özellikle örflerimizde ve adetlerimizde yer alan geleneklerden askerlik uygulamasını göreceğiz. Askerlik uygulaması üzerine dinimizin etkisini ve buradaki dinin tesirini de yine incelemiş olacağız. Aynı zamanda dinin örf ve adetlerimizdeki etkilerini genel olarak incelemiş olacağız. Askerlik uygulamasına baktığımız zaman buradaki örf ve adetlerimizde dinin etkisi şu şekildedir. Özellikle Mehmetçik adı verilen askerlerimize bu tanımın yapılmasının temel nedeni Küçük Muhammed anlamına gelmektedir bu kavram. Askerlik çağına gelen gençlerimiz dua ve törenlerle askere uğurlanır. Yine dinin bir etkisidir. Uğurlama törenlerinde vatanımızı ve milletimizi her türlü tehlikelerden koruyan ordumuzun başarısı için de aynı zamanda dualar edilmektedir. Bu uygulamalar milletimizin vatanseverlik duygusunun birer göstergesidir. Zamanla gelenek haline gelmiş olan bütün bu davranış şekilleri dinimizin emrettiği kuralların toplumumuz tarafından benimsenmesi ve asırlar boyu uygulanması sonucu ortaya çıkmıştır. Tabii ki dinin benimsememiş olduğu bazı davranışlar da vardır. Bunlar nedir diye soracak olursanız fal bakmak, töre cinayetleri, türbelerde mum yakmak, dilek ağacına bez bağlamak gibi davranışlar din tarafından benimsenmeyen ve tasvip edilmeyen durumlar arasında sayabiliriz. Peki dinimiz genel itibariyle hangi örf ve adetlere etkisi olmuştur? Özellikle mevlid okutulması, cenaze törenleri ve buradaki uygulamalar, kabir ziyaretleri, kandil geceleri, bayram ziyaretleri, aşure dağıtımı, düğünler genel itibariyle dinin etki etmiş olduğu örf ve adetlerimiz arasında yer almaktadır. Değerli öğrencilerimiz, böylelikle örf ve adetlerimizde dinin izleri konusunu bitirmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim.